Arkadaşlar merhaba. Gazi Hocam, Koca Kafa Org. Öncelikle şunu ifade edeyim. Bu bizim ilk canlı yayın tecrübemiz. Yani biz deneme için bu tip bir çalışma yapıyoruz şu anda. Ve bu canlı yayınları biz sizlerle yıl içerisinde belli tarihlerde, belli zamanlarda tekrarlı olarak yapacağız. Sadece biz YouTube kanalımızda canlı yayın nasıl yaparız? Onunla ilgili şu anda bir deneme testimiz, deneme yayınımız var. Onunla ilgili bir değerlendirme. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve biz bundan sonra her cuma günleri akşam saatlerinde, yani mesai saatlerinin bitiminde sizlerle yaklaşık yarım saat 40 dakikalık bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Bir hafta boyunca sizlerden bize gelen soruların, önemli olan sorularını kendi içerisinde gruplandırarak burada beraberce soru cevap şeklinde değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz gündemde şu anda en önemli kavram ek sınav ve 170 mezuniyet kredisi. Ek sınav ve 170 mezuniyet kredisi. Bu arada arkadaşlar ekranı düzeltiyor arkadaşlar. O yüzden farklılık olabilir. Kusura bakmayınız. Şu anda bunlarla ilgili test yapıyoruz. Evet. Ek sınav hala güncelliğini koruyor. Farklı sitelerde, farklı yorumlarda ek sınav yapılmayacağı yönünde çok miktar arkadaşlar yorum yapılıyor. Arkadaşlar ek sınav açık lisenin 2000 yılından itibaren her yaz veya güz dönemi kayıtlar başlamadan evvel veya kayıtlar başladıktan sonra yapılan o yılki dönem sınavlarının dışındaki en son sınavdır. Ve bu sene iki tane normal sınav yapıldı. Bir de yapılmayan bir sınav yerine puan verildi. Yani 2019-2020 öğretim yılı ek sınavı hala duruyor. Ve 2020-2021 öğretim yılı resmi olarak başlamadı. Kayıtlar başladı. Ama resmi olarak başlamadı. O yüzden ek sınav için bir önceki videomuzdaki duyurulara dikkat ediniz. Arkadaşlar ikinci konu mezuniyet kredisinin 170'e düşmesi. Bu olay yaklaşık 2 aydır gündemde. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, Açık Lise Müdürlüğü tarafından Talim Terbiye Kurulu'na görüş olumlu bildirilmiş ve Talim Terbiye Kurulu'ndan görüş olumlu olarak gelmiş.
Yani şu andan itibaren bakanlık olurunda duran bir yazı var. Ha, bu 170 kredisi son 5 yıldır gündemdeydi. Son 2 yıldır gündemden düşmüştü. Bu sene tekrar gündeme geldi. Fakat gündeme getirenler de biz değiliz. Milli Eğitim Bakanlığı personelinin kendisi. O yüzden arkadaşlar bu yıl %99 olasılıkla 170 mezuniyet kredisi uygulanacak. Ha, bunun için ne bekleniyor? Bunun için öğretim yılının başlaması bekleniyor. Arkadaşlar biliyorsunuz şu anda örgün öğretimde resmi olarak öğretim yılı başlamadı. Uzaktan eğitim başladı ama resmi olarak örgün eğitim başlamadı. O örgün öğretimle ilgili. Bizi ilgilendiren kısım açık liseyle ilgili. Biliyorsunuz açık lisede kayıtlar devam ediyor ve bu kayıtlar 5 Ekim ve 8 Ekim. Yani 5 Ekim'de normal kayıtlar, 8 Ekim'de mazeret kayıtları olarak devam ediyor. Bu şu anlama geliyor. Eğer ki olacak 170 kredi mezuniyet kredisi 2020-2021 uygulaması dönemi için uygulaması için yapılacaksa önce bu döneme kayıtlı her öğrenci kaydını yapacak. Ve ondan sonra karar verilecek ki bu arada araya bir tane ek sınav girecek arkadaşlar. Yani 170 mezuniyet kredisinin uygulanması için en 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 erken tarih 8 Ekim tarihi. Ki o tarihten bir hafta 10 gün sonra uygulanacak. Şimdi bana videolarda hep şu yorum yapılıyor. Hocam kayıt yenileme yapalım mı? Arkadaşlar kayıt yenileme yapın. Kayıt yenilemenin size en kötü dezavantajı ne olur? 50 lira kayıt ücretiniz olur. Ama sonuçta bir diploma alacağınız bir mezuniyet durumunuz düşecek. Yani ki açık lise müdürlükleri bu fazladan yatırılan paraları süreç içerisinde mutlaka hesaplarınıza iade ediyor arkadaşlar. Veya hesabınız yoksa postaneden bu paraları alabiliyorsunuz. Yani şunu ifade edersek tekrar, arkadaşlar 50 lira iyi para diyor. Eyvallah da 35 kredi de çok iyi para. 32 kredi de çok iyi para. Yani 192 krediden 170'e düştüğü zaman bilmiyorum. Yani haklısınız, Türkiye'nin ekonomik koşullarında 50 lira çok iyi para ama yani 32 kredi de çok iyi bir kredi.
Bir sonraki videoda çözeceğim.
Arkadaşlar ses problemi var deniyor.
Bir sonraki videoda çözeceğim.
Onunla ilgili değerlendirmeler yapıyoruz. İnşallah stüdyomuzu hazırlıyoruz. Bu süreç içerisinde stüdyomuzda ses, görüntü, ışık olarak değerlendirmeler yapacağız. Şu anda tamamen amatör olarak biz kafamızdaki düşünceleri YouTube'dan yapabilecek miyiz? Onun denemesini yapıyoruz. Merak etmeyin. Yüzlerce soru soruluyor. Arkadaş benim dediklerimi anlamıyormuş. Sesten dolayı mı anlamıyor? Yoksa telefonundan bir sorun var? Bilemiyorum. Gayet akıcı, gayet açıklayıcı anlamaya çalışıyorum. Ek sınav olacak. Yani 2020'den beri her yıl olduğuna göre ek sınav olacak. Arkadaşlar bu senenin en büyük sıkıntısı maalesef pandemi. Ve insanlar merkezi sınavlardan korkar hale geldiler. Ek sınavı şu anda bazı kesimler bir angarya olarak görüyor. Değil arkadaşlar. Ek sınav kurtarma sınavlarıdır. Ve liselerde kurtarma sınavları geçen hafta, bu hafta yapıldı veya yapılıyor. Gerçi bugün son gün yapılmıştır, bitmiştir. O yüzden de ek sınav açık lise öğrencisinin kurtarma sınavıdır arkadaşlar. Şimdi müsaadenizle ekrandan birkaç tane soruya bakayım, ona göre cevap vereyim. Evet, sesle ilgili ifade ediliyor. Ona dikkat edeceğiz.
170 kredi oldu.
170 kredi ile ilgili tekrar söylüyorum. Arkadaşlar 170 kredinin bakanlık tarafından oluru kayıt yenilemenin bittiği tarihten sonradır. Önce sizler açık liseye kaydınızı yenileyeceksiniz. 2020-2021 öğretim yılı başlamış olacak. Aynı nasıl ki sizlerin hepinize 35 kredi verdi ya. Aynı o sistemde otomatikman bir değerlendirme ile 170 kredisi değerlendirmesi yapılacak. Ama 170 krediyle ilgili de tekrar söylüyorum. 8 dönem ve üzeri. Geçenlerde bir arkadaş 7 dönemim üniversite sınavına kayıt yaptırdım dedi üniversiteye. 7 dönemli üniversiteye nasıl kayıt yaptırmış bilmiyorum. Büyük olasılıkla o açık öğretim okuduğu dönem 7'dir. Yoksa 7 dönemle üniversite sınavına kayıt alınmaz veya sınava girmemiştir. Eğer öyleyse de o arkadaş Aralık sınavında eğer 8. dönem sınavına girerse oradan paçayı yırtar, mezun olur.
Ek sınav harcını ne zaman yatırmalıyız diyor. Arkadaşlar önce ek sınavın duyurusu yapılacak. Duyuru yapıldıktan sonra harç yapılacak ki bu zaten yaklaşık bir haftalık bir süreç oluyor ve ikinci haftanın içerisinde sınav yapılıyor. Bir şeyleri fazla acele etmeyin arkadaşlar. Sadece benim dediğim gibi gündem oluşturun. 444 0632'yi arayın. Tekrar tekrar arayın. Ha, oradaki görevli, çağrı merkezindeki görevli arkadaşlar size her defasında ki inşallah sınavın açıklandığı gün öğlen saatinde bile sabahtan aradığınızda ek sınavla ilgili bir çalışma yok diyecek. Ne zaman ki onların önüne yazı düşecek, o zaman evet ek sınav var diyecek. Arkadaşlar ek sınav Milli Eğitim'in yıl içerisinde tanımladığı 3 tane dönem dışı sınavın dışında bir sınavdır. Ve ek sınav çalışma takvimine konmadı. 2000 yılından beri hiç konmadı. Bu sene de konmadı. O yüzden bekleyin. Farklı siteler bu işi kendileri ego yapmak için maalesef farklı alanlara taşıyorlar. Şu anda dönemi 8 olan herkesin ek sınav hakkı var arkadaşlar. Yapmazlarsa kredi verirler mi demiş. Eğer sınav yapılmazsa ek sınav için otomatikman kredi verileceğini düşünüyorum. Yine ısrarla 170 için kredi için 170 kredi için ne düşünüyorsunuz diyor.
Başa sarıp izler
Arkadaşlar bu kredi videonun anladığım kadarıyla kaydı sisteme düşecek. Onlarla ilgili soruları cevapladık. Daha farklı sorular varsa arkadaşlar, kafanıza takılan daha farklı sorular varsa onları <laughs> Gökhan arkadaş demiş ki 35 kredi daha verirlerse 50 lira daha ateşlerim hocam. İyi para ama ne yapalım? Gökhan, aslında bu işleri akşam liseleri yapıyor. 35 kredi dediğin senin yarım dönem ve akşam liseleri şu anda yarım döneme 4000 lira civarında para alarak 30 kredi veriyorlar arkadaşım. O yüzden 50 lira güzel para ama tekrar söylüyorum 35 kredi de çok güzel kredi. Fikriniz fikrimiz olur mu demiş. Arkadaşlar olmayacak bir şey yok. Bu sizlerin daha doğrusu yasal hakkı. Sadece birazcık zaman. Çok fazla acele ediyoruz. Ha, aslında açık lise temel anlamıyla 2019 öğretim yılında tam dört dörtlük rayına oturmuştu. Ek sınav Temmuz sonunda açıklanmıştı. Ağustos'ta yapılmıştı. Her şey mantıklıydı ama tekrar söylüyorum. Bu yıl yani 2019-2020 yılı hem dünya için hem bizim için çok kötü bir yıl oldu. O yüzden de bir şeylerin gecikmesi normal. Ha, önceki yıllara göre değişti mi, gecikti mi? Hayır. Ben 2. 3. Aralık kayıtları başlayıp Aralık kayıtları bittikten sonra ek sınavın açıklandığı tarihleri biliyorum. O yüzden hiç merak etmeyin. Ek sınav yapılacak. Ek sınav sizin gücünüzle yapılacak bu sene. Emin olun. Güç sizsiniz. Ha, biz burada kesinlikle öğrenciyi, açık lise öğrencisini farklı bir kulvara gütmüyoruz. Yasal hakkınızı arayın arkadaşlar. Yasal haklar nedir, nasıl arayacağınız? Sosyal medyadan ben ek sınavımı istiyorum. Mantıklı olan da bu. Olması gereken de bu. İnşallah olacaktır arkadaşlar. 131 kredim var. 12 zorunlu dersim var kaldı. Bu dönem için seçmeli derslerle birlikte ders seçtim. Kredi 170'e düştüğünde seçmeli dersler ne olacak? Seçmeli derslerden aldığın krediler tekrar zaten 170'e düştüğü an tekrar söylüyorum arkadaşlar, sizin zorunlu derslerinizin bitmiş olması lazım. Zorunlu dersler bitmediyse bir şey yapamam. Arkadaşlar bu biraz acemice oldu. Tekrar söylüyorum. Önümüzdeki hafta Cuma günü 19.40'da canlı yayında olacağım. O zamana kadar bu videonun altına her soruyu atabilirsiniz. Biraz daha profesyonel olacağız. Biraz daha geniş olacağız. Soruları tek tek okumuş olacağım. Teşekkür ederim katılan arkadaşlar için. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hem ses hem görüntü olarak daha iyi olacağız arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi bu bizim ilk canlı performans yayınımızdı. O yüzden eksiklikler olabilir. Son kez söylüyorum arkadaşlar, bu yıl beraberce çalışarak hem 170 kredi hem de ek sınavın olması için ne gerekiyorsa beraberce yapacağız. En kısa zamanda ek sınavın müjdesini sizinle paylaşmak istiyorum inşallah. Bence de fazla beklemeyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kocakafa.org, Çağdaş Çözüm, Açık Lise Kursları, Gazi Hoca.